Turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Konişon havucu çok lezzetli doğrusu ama benim favorim salatalık turşusu. Fasulye, domates, kelem turşusu, brokoli, karnabahar turşusu. Doyamam tadına, kıtır kıtır dişlerim, bir hoş oluyor içim, kamaşıyor dişlerim.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu. Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Doldur doldur, tepeleme tepeleme, bol bol limon, bol bol sirke, bastır bastır, sıkı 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 kapağını kapat. Vıcı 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 hazır olsun bu kışa. Fıçı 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 turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu. Hey!
Turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Konişon havucu çok lezzetli doğrusu ama benim favorim salatalık turşusu. Fasulye, domates, kelem turşusu, brokoli, karnabahar turşusu. Doyamam tadına, kıtır kıtır dişlerim, bir hoş oluyor içim, kamaşıyor dişlerim.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara.
Komşu alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu. Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Doldur doldur, tepeleme tepeleme, bol bol limon, bol bol sirke, bastır bastır, sıkı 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 kapağını kapat. Vıcı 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 hazır olsun bu kışa. Fıçı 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 turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu. Hey!
Turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Konişon havucu çok lezzetli doğrusu, ama benim favorim salatalık turşusu. Fasulye, domates, kelem turşusu, brokoli, karnabahar turşusu. Doyamam tadına, kıtır kıtır dişlerim, bir hoş oluyor içim, kamaşıyor dişlerim.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu. Hapur hapur turşu, şapur şapur turşu, kıtır kıtır turşu, lıkır lıkır turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu. Turşu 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Doldur doldur, tepeleme tepeleme, bol bol limon, bol bol sirke, bastır bastır, sıkı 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 kapağını kapat. Vıcı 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 hazır olsun bu kışa.
Fıçı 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 turşu.
Komşu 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 komşu, hadi gel gidelim pazara komşu, alalım lahana kuralım turşu.
Sizinle etkinlik yapmak çok güzeldi. Ben çok mutlu oldum.
Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Çok zevk aldım. Güle güle çocuklar. Bir dahaki etkinlik inşallah.
Turşu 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 turşu, gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Konişonu havucu çok lezzetli doğrusu ama benim favorim salata.
Bilen var mı acaba? Hadi Mustafa anlat bakalım.
Şey, havuç katıyorsun, biber katıyorsun, salatalık katıyorsun, sirke katıyorsun, bir de su katıyorsun.
Evet. Evet. Başka? Turşu güzel olmak için ne katmamız gerek?
Hıyar.
Yok.
Ya.
Sirke.